Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videomla daha karşınızdayım. Bugün 1. Murad'ın şahsiyetini anlatacağız. Hadi hemen videomuza geçelim. Osmanlı padişahlarının üçüncüsü olan Sultan 1. Murad Han, Bursa fethedildiği yıl 1326 senesinde dünyaya gelmiştir. Annesi Nilüfer Hatun'dur. Babası Orhan Gazi'nin 1362'deki vefatı üzerine tahta çıkmıştır. 27 sene süren hükümdarlığı boyunca zaferden zafere koşmuş, babasından bir beylik halinde aldığı emaneti devlet haline getirmiştir. Bizzat iştirak ettiği 37 muharebede hep muvaffak olarak mağlubiyet yüzü görmemiştir.
Ve Sultanül
Sultanül Mücahidin, Melikül Meşayih,
Sultan.
Gıyasü't Dünya ve Din, Gazi Hünkar Hüdavendigar, Şihabüddin ve Es Sultanül Adil gibi unvanlar alan bir Murad Han, orta boylu, değirmi çehreli, ince ve kavisli burunlu, çatık kaşlı, sert sakallı, iri ve enli parmaklı olarak tarif edilmektedir. Disiplinli hareketlerinde süratli, cesur, sözüne sadık, merhametli ve samimi şahsiyetiyle büyük bir Türk hükümdarıydı. Teşkilatçılığı, idareciliği ve yerine göre adam kullanması mükemmeldi. Planlı ve sürekli fetih hareketleri sonucunda bütün Doğu Trakya Türklerin eline geçmiş, Bulgaristan fethedilmiş ve Balkanların 19. yüzyıla kadar devam edecek olan Osmanlı hakimiyeti başlamıştır. İlmi daima himaye eder, alimlere gözetirdi. Bu tivarla yeni fethettiği şehirler başta olmak üzere memleketin her tarafı ilim eserleri ve hayır müesseseleriyle doludu. Alimlerle sohbet eder, onlara çok kıymet verirdi. Gerek merkezde gerekse diğer şehirlerde cuma namazından sonra fakirlere akçe dağıtmak adetiydi. Kapısına gelen hiçbir kişi umduğuna nail olmadan geri dönemezdi. Temiz itikatlı olup işlerinde ve ibadetlerinde ihlasla hareket ederdi. Neşir tarihinde şöyle rivayet edilirdi ki bir gün Murad Han yıllardır imamlığını yapan zata Mevlana benim günahım çokluğundan mıdır ki namaza tekbir getirip el bağlayacağım zaman üç kere Allahu Ekber deyip tekbir getirmeyince Kabe-i Şerif müşahede edemiyorum. Sen hemen bir tekbirde ne hoş müşahede edersin demişti. Neşri Gazi Hünkâr gayet salih olduğundan her kişi tekbir bağlayınca kendi gibi Kabe-i Muazzama'yı görür sanırdı. Dedikten sonra Hiçbir kimse onun velayetinden şüphe etmezdi diyerek dini yönünde işaret etmektedir. Edirne Cami, medrese, han, hamam, saray gibi eserlerle süsleyerek bir Türk İslam beldesi haline getirdi. Ayrıca İznik'te Yeşil Cami, Bursa Çekirge'de cami, medrese, imarat ve misafirhane, Bilecik ve Yenişehir'de birer cami, Yenişehir'de bir zaviye inşa ettirmiştir. Hakkında söylenenler onun vasıflarını en iyi bir şekilde ortaya koymaktadır. Halkondil'in 1. Murat hakkında söylediği sözle bitirelim. O kadar fazilete malik ve o derece talihe mazhardı ki bu iki Allah vergisinden hangisinin diğerine galip olduğuna hüküm olunmaz. Kendisi az konuşan fakat konuştuğu zaman sözü güzel söyleyen hayırhah bir hükümdardı. Yorulmak bilmeyen bir avcı ve kibar bir şövalyeydi. Rumeli'de ve Anadolu'da 37'den ziyade büyük, büyük ve müşkül harpleri idare ederek daima muzaffer çıkmıştır. Düşmana yeri terk ettiği ve arka çevirdiği asla görülmemiştir. Kemal-i şecaatle harp eder, şaşmaz ve asla telaş göstermezdi. Askerini bir müddet istirahat ettirmeye arzu ettiği zamanlarda vaktini avla geçirir, istirahat nedir bilmezdi. Harbe girileceği zaman askerini münasip nutuklarla cesaretlendirir ve yapılan en küçük hatalar da müsamahasız şiddetle cezalandırırdı. Mükafatta da süratliydi. Herkes adıyla çağırmak adetiydi. Sarayında ecnebi çocuklara da hilm ve sükunet ve mülayemetle muamele ederdi. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.